Merhaba gençler. En son onuncu sınıf konularından olan dalgaları bitirmiştik. Şimdi dördüncü ünitemiz optik konusunu birlikte anlamaya çalışalım. Ee, kitabımızda da gördüğümüz üzere bakın e, optiğe ait bölümlerimiz aydınlanma, gölge, yansıma, e, düzlem ayna, küresel ayna, mercekler, kırılma, renkler ve prizmalar gibi bölümler yer almaktadır. E, optiğin e, anahtar kelimesi niteliğinde olan e, bu dersimizde aydınlanma şiddeti, ışık şiddeti ve ışık akısı kavramlarını anlamaya çalışalım. Optikte ilk bölümümüz aydınlanma. Ee, biz üçüncü ünitede dalga çeşitlerini incelerken elektromanyetik dalgaların bir çeşidi olan görünür ışıktan bahsetmiştik. Ee, bu ünitede genel olarak görünür ışık ile ilgili olayları inceleyeceğiz. Ee, görünür ışıktan e, bahsederken ise sadece ışık kavramını kullanacağız. Şimdi ışık nedir diye başlayalım. Işık ve ışık olaylarını e, fiziğin hangi dalları incelemişti? Önceki konularımızdan da biliyoruz, işlemiştik. Optik yazıyoruz. Optik. Fiziğin alt dallarından değil mi? Ee, ışık bir, biraz önce de söyledim, e, elektromanyetik dalgadır. Işık bir nedir? Enerji türüdür. Görme olayının gerçekleşebilmesi için ışığın gerekli olduğunu ve çevrenizde pek çok ışık kaynağı olduğunu biliyorsunuz. Bu kaynakların bazıları güneş gibi kendi ışığını yayan doğal ışık kaynakları, bazıları ise mesela mum gibi, fener gibi yapay ışık kaynaklarıdır. Işığın yapısını açıklamaya yönelik ilk bilgiler on yedinci yüzyılın sonlarına doğru İngiliz bilim adamı Isaac Newton tarafından ışık, ışık kaynaklarından çıkan sonsuz küçük taneciklerdir e, fikrini savunmuştur. E, yine aynı dönemlere rastlayan Hollandalı bilim adamı Christian Huygens ışığın dalgalar halinde yayıldığını söylemiştir.
Fransız bilim insanı Louis de Broglie, ışığın hem dalga hem de tanecik özelliğine sahip olduğunu savunmuştur.
Aydınlanma konusunun en önemli kavramlarından birisi olan ışık şiddetine baktığımızda bir ışık kaynağının birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin bir ölçüsü olarak tanımlıyoruz. Demek ki bakın ışık kaynağıyla alakalı bir durum. O zaman biz diyebiliriz ki elimizde bir mumumuz olsa çevreye verdiği ışık miktarı ile İki mumun verdiği ışık miktarı tabii ki aynı seviyede olmayacak. Ee, ışık kaynağımızın gücü ne kadar artarsa bizim ışığımızın şiddetinin artacağını söyleyebiliriz. Ee, ışık şiddeti I ile gösteriliyor. Uluslararası birim sistemine göre de birimi kandeladır. Demek ki ışık şiddeti kaynakla ilgili bir özelliktir diyebiliriz. Ben evimizde bulunan iki tane ışık kaynağı aldım. Bakın şimdi size bunun daha iyi anlaşılması anlamında şöyle bir şey yapayım. Bakın fenerimin gücü belli değil mi? Noktasal olarak bir bölgeyi aydınlatıyor. Ama daha büyük bir fener olan, lamba olan bir kaynağımı kullandığımda bakın bölgesel olarak daha büyük bir alanı kapsadığını görüyoruz. Bakın ikisinin, değil mi? Demek ki ışığımın şiddeti bizim kaynağımızın gücüyle alakalı bir durumdur diyebiliriz. Işık akısı kavramına geldiğimizde belirli bir yüzeye birim zamanda düşen ışık enerjisine denir. Işığın yayılmasını en iyi açıklayan şekil küre olduğu için bir küre içerisinde bir ışık kaynağı, noktasal bir ışık kaynağı koyuyoruz. Bu kaynağın e, belirli bir bölgeye yansıttığı e, düşen ışık enerjisine baktığımızda bunun hesabını, e, ışık akısını biz fi ile gösteriyoruz. Fi. Fi eşittir dört pi çarpı ışık şiddeti olarak e, hesaplanır. Demek ki e, bizim ışık akımız e, ışık şiddetine bağlı bir kavramdır. Birimi lümendir. E, biraz önce de söylediğimiz gibi eğer küresel bir e, yüzeyde ise e, biz ışık akımızı dört pi çarpı ışık şiddeti formülünden denklemiyle bulmuş oluyoruz. Şimdi düz bir yüzeye paralel ışık ışınları gönderelim. Ee, ışınlar yüzeye dik geldiğinde ışık akısı maksimum değer alır. Ee, yüzeyimize eğim verdiğimizde e, bunun e, kosinüs alfasını alacağımız için e, ne olacak? Açılı bir değer olduğu için e, doksan dereceye göre daha küçük bir değer alacak. E, yüzeyimizi tamamen yatırıp üzerine yine e, aynı ışıkları, ışınları göndermeye devam ettiğimizde e, bakın yüzeye e, Işın e, yüzeye değmediği için ne olacak? Işınlar yüzeye paralel geldiğinden dolayı ışık akısı sıfır olur diyoruz. Şimdi ışık akısına dair bir örnek soru çözelim. E, iki tane X ve Y küremiz var. E, X ve Y kürelerinin merkezlerine sırasıyla noktasal I ve iki I şiddetinde kaynaklar koyulmuştur. Buna göre X küresinin ışık akısının Y küresinin ışık akısına oranını bulunuz diyor. Ben kürelerde ışık akımızı bulmak için hangi formülümüzde kullanmamız gerekiyordu? Fi eşittir dört pi çarpı ışık şiddeti formülümüzü. Şimdi e, gördüğünüz üzere bakın e, kürelerimiz belki yarıçap olarak farklılar ama yarıçapa bağlı bir e, ifade yok değil mi formülümüze? Demek ki ışık akısı yarıçapa bağlı bir e, kavram değil. Işık şiddetine bağlı bir kavram. O zaman direkt e, kolay bir soru. Fi x için yazar isek ne yapacağız? dört pi çarpı I diyoruz. Ee, Y küremiz için yazdığımızda dört pi ışık şiddetimiz iki I'dır. Şimdi direkt zaten e, sonuç ortada değil mi? Oranlarsak birbirine ne olacak? Sonucumuz şunlar birbirini götürüyor. Bakın. Işık şiddetlerimiz birbirini götürdü. bir bölü iki değerini bulmuş olduk. En önemli kavramlarımızdan bir tanesi de aydınlanma şiddetidir. Ee, onu da birim yüzeye düşen ışık akısı miktarına denir. Ee, büyük E harfiyle gösterilir. S I birim sistemine göre, uluslararası birim sistemine göre e, birimi de lüks'tür. Şöyle kısaltılmış olarak olarak kabul edilir. E, formül olarak da ışık şiddeti bölü uzaklığın karesi ile Ters orantılı olacak şekilde hesaplanır. Noktasal bir ışık kaynağına bir yüzeye ışık ışınları gönderdiğimizde D uzaklığındaki bir mesafede olsun. Bakın ne olacak? Tamamen bu yüzeyin aydınlandığını söyleyebiliriz. Ama uzaklığımızı iki katına çıkarttığımızda görüyorsunuz ışık ışınlarımız daha az bir bölgeyi aydınlatıyor. O zaman biz aydınlanma şiddeti olarak şunu söyleyebiliriz. Kaynaktan uzaklaştıkça aydınlanma şiddetimize ne olacaktır? Azalacaktır. Yanmakta olan bir lambaya çok yaklaştığımızda e, gözümüz kamaşır değil mi? E, lambadan uzaklaştıkça aynı rahatsızlığı hissetmeyiz. E, bu da aydınlanma şiddetinin mesafeye bağlı olarak değiştiğini, yani yakın olduğunda bakın bu kadar e, gözümüz kamaşacak kadar eğer bizi bize e, rahatsızlık veriyorsa demek ki çok şiddetli bir aydınlanması e, gözümüze o ışıkların geldiğini hissediyoruz. E, uzaklaştıkça ne oluyor? O rahatsızlığı ve yani aydınlanma şiddetinin az, azaldığını söyleyebiliriz. Şimdi birlikte örneklerimize bakalım. Ee, ilk örneğimize baktığımızda bir ışık kaynağı bakın K noktasından e, sıfır nokta beş metre yüksekliktedir. E, kaynağın K noktasındaki aydınlanması kaç lükstür? Yani aydınlanma şiddetini istiyor. Benim aydınlanma şiddeti formülüm neydi? Hemen yazıyorum. E eşittir ışık şiddeti bölü nedir? Uzaklığın karesiyle ters orantılı olacak şekilde yazdım. Şimdi bakıyorum, bakın zaten ışık şiddetimi on kandela olarak vermiş sorumuz. Hemen yazıyoruz yerlerine. on bölü ışık şiddetimizin yüzeye olan uzaklığı sıfır nokta beş metre. Bakın biz sıfır nokta beşi nasıl yazabiliriz? bir bölü iki olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Yazıyorum. on bölü bir bölü iki on bölü sıfır beşin karesi yapıyoruz değil mi şuralarda? Ne yapacağız? bir bölü iki olarak yazdım. beş bölü ondan sadeleştiğinde bir bölü iki eder. Buradan da bir bölü ikinin zaten karesi bir bölü dört. Ters çevirip çarptığımızda kırk lüks olarak buluyoruz.
İkinci örneğimize baktığımızda bu zaten kitabımızda sayfa iki yüz beşte olan bir örneğimiz. E, noktasal bir ışık kaynağının, bakın noktasal bir ışık kaynağının X, Y ve Z noktalarında oluşturacağı aydınlanma şiddetlerini büyükten küçüğe sıralayınız. Şimdi biz e, yine biraz önceki sorumuzda yaptığımız gibi aydınlanma şiddeti neye bağlıydı? Işık şiddeti bölü uzaklığın karesine bağlı kavramdı. Şimdi e, gördüğümüz üzere bakın ışık kaynağımız, yani ışık şiddeti, ışık kaynağımız bir tane olduğuna göre ışık şiddetimiz aynı, değil mi? Işık şiddeti değişmiyor. Peki değişen ne? Bakın e, alanlara, yüzeylere olan uzaklığı ışık kaynağının. E, şimdi bakıyoruz, e, biz tabii ki e, ters orantılı olduğuna göre en uzak hangisi ise ne olacak? E, ışığımızdan daha az aydınlanacak diyoruz. O zaman bakıyoruz. E, büyükten küçüğe ilk önce uzaklıkları sıralayalım. D Y'nin uzaklığı, ışık kaynağına olan uzaklığı daha büyük. Sonra D X'in, ondan sonra da D Z yüzeyine olan ışık kaynağının uzaklığı diyelim. Ee, bunun tam tersi olarak ne yapacağız biz şu an? Ee, ters orantılı olduğu için aydınlanma şiddetimiz tam tersini yazacağız. D Y nedir? Daha büyük olduğu için, yani daha uzak olduğu için ışık kaynağımıza daha küçüktür. Sonra da D E X'imiz, sonra da e, Z noktasına olan aydınlanma şiddetimiz olarak sıralıyoruz. Bu sorumuz da böylelikle bitmiş oldu. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Ee, yine yer ve duvar olacak şekilde bakın bir oda var. Bu odada e, yerin ışık kaynağına olan uzaklığı iki metre, duvarımızın herhangi bir noktasındaki ışık kaynağına olan uzaklığı beş metre şeklinde görüyoruz şeklimizde. Ee, ve ışık şiddeti de tek, bakın tek bir noktasal kaynağımız var zaten. on kandelaymış. Ee, buna göre diyor aydınlanma şiddetlerinin oranı nedir? Şimdi e, sorumuzu zaten biraz önce de cevaplandırmıştık. Aydınlanma şiddeti neye bağlıydı? Formülümüzü yazıyoruz. Bakın A için yazayım ilk önce. Işık kaynağı bölü neydi? Formülümüzü yazalım. Işık şiddeti bölü aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı demiştik. Ee, şimdi bu formülü yerine yazar isek ışık şiddetimizi kaç kandela vermiş? Sorumuz yüz kandela değil mi? Bölü uzaklığın karesi dediğimizde bakın A noktasından bahsettiğimiz için ne yapacağız? ikinin karesini alacağız. Buradan yüz bölü dörtten değil mi? Ne çıkıyor? yirmi beş lüks bulduk. Şimdi e, aynı şekilde duvarımıza yansıyan e, aydınlanma şiddetine bakacağız. Nedir? Aynı formülümüzü yazıyoruz. Işık kaynağımız aynıydı zaten. Sadece farklı olan nedir, değil mi? Buna olmazsa A yazalım. A'nın uzaklığı, B'nin uzaklığı on kandela bölü uzaklığımız B noktasına kaç metre? beş metrenin karesi. Ee, buradan ne bulacağız? beşin zaten yüz, beşin karesi yirmi beş. Oradan da dört lüks buluyoruz. A bölü B oranını sorduğu için aydınlanma şiddeti olarak hemen yazalım. Direkt oranlarsak zaten A'nınki pardon yirmi beş bölü dört cevabını bulmuş oluruz. Şimdi e, gençlerim diğer bir sorumuza baktığımızda e, bu soruyu açıkçası size bırakacağım bu örneği. E, kamera çekimlerimize tekrar yapamadığınız nokta olursa, anlayamadığınız nokta olursa tekrar cevaplandırırız. Biraz uğraşmanızı istiyorum bu örnek üzerinde. E, ama size şunu söyleyeyim. Bakın e, dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi bu soruyla ilgili. Aydınlanma şiddetleri eşit diyor. Bu noktaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, ikinci dikkat etmeniz gereken nokta, bakın biz ışık kaynaklarımız, bakın farklı ışık kaynakları, uzaklıkları D olabilir ama e, bizim bakın noktasal bir ışık kaynağı gönderdiğimizde, eğer dik olarak gönderdiğimizde bir ışığı bakın ne kadar aydınlanması artıyor. Ama açımız küçüldükçe, bakın şöyle yatay yapayım ışık kaynağıma. Şöyle küçüldükçe ne olacak bakın, ışığımızın gittikçe daha sönük olduğunu, o netliğinin kaybolduğunu, yani ışık şiddetinin azaldığını görüyoruz. Bugünkü dersimizde işlediklerimizi şöyle bir tekrar edecek olursak, üç tane kavramımızı öğrendik. Işık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma şiddeti. Işık şiddeti dediğimizde bundan sonra aklımıza ne gelecek? Kaynağa bağlı olduğu gelecek. Kaynağımız ne kadar güçlü ise o kadar şiddetinin fazla olduğunu, ışık şiddetinin fazla olduğunu söyleyeceğiz. Işık akısı dediğimizde ışık şiddetine bağlı olduğunu bileceğiz. Işık şiddetine bağlı olarak değiştiğini bileceğiz ve bunun da bir yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı olduğunu bileceğiz.
E, aydınlanma şiddeti dediğimizde aklımıza hemen yine ne gelecek? Yine ışık şiddeti gelecek ve ona şiddet, o şiddete bağlı olarak ışık kaynağından ne kadar uzaklaşırsa yüzeyimiz ne olacak? Aydınlanma şiddetinin azalacağını söyleyeceğiz. Yani e, aydınlanma şiddeti uzaklığın karesi ile ters orantılıdır. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Ee, Bir sonraki konularımızla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.